Fas'ın kuzeyinde devam eden hükümet karşıtı gösteriler ülkenin geri kalanına yayılmaya başladı. Başkent Rabat'ta binlerce kişi El-Huseyma kentindeki protestoculara destek vermek ve başta muhalif lider Nasser Zehrafi olmak üzere gözaltına alınanların salıverilmesi talebiyle sokağa indi.
Nous sommes ici dans cette marche populaire pour dire un mot, un mot très fort.
Biz yetkililere sesimizi duyurmak için buradayız. Çok güçlü bir şekilde şunu söylüyoruz.
Il faut faire la liberté aux détenus politiques Al Hoceima.
El Hüseyma'daki tutukluları salıverin.
Nous, nous voulons une réelle démocratie, donc euh, une participation active des citoyens, euh, un parlement qui, qui représente vraiment euh, les Marocains, euh, une participation aux décisions.
Biz artık gerçek bir demokrasi istiyoruz. Fas'ı gerçekten temsil eden bir hükümetle vatandaşların tam katılımının sağlandığı bir sistem. Çünkü maalesef bunların hiçbirine sahip değiliz. Gösterilerin fitili El Hüseyma'da bir balıkçının polisin el koyduğu balıklarını çöp kamyonundan almaya çalışırken presleme haznesinde sıkışarak hayatını kaybetmesiyle ateşlenmişti.